Madem ki Allah'ın izni olmadan yaprak bile kıpırdamaz, o zaman istediğin her şeyi ondan iste. Sana değer verip seni yaratan, yoktan var eden Rabbine el açmak, sadece ondan istemek ne büyük izzettir. Büyük bir alime sormuşlar, neden bu kadar sakinsiniz diye. Demiş ki, benim rızkımı kimsenin yiyemeyeceğini anladım ve sakinleştim. Allah'ın beni daima gördüğünü anladım ve haya ettim. Benim işimi kimsenin yapamayacağını anladım ve çalışmaya koyuldum. Anladım ki işimin sonu ölümdür ve ona hazırlandım. Anladım ki iyilik ve kötülük her ikisi de kalıcıdır. Dolayısıyla iyiliklerimi çoğalttım ve kötülüklerimi terk etmeye çalıştım. Gülmek bir güneştir. İnsanın yüzünden hüzün ve keder kışını def eder. Görünce mutlu olduğunuz insanlar vardır. Allah o insanların sayısını arttırsın.
Güvendiğiniz dağlara karlar yağdığında en güzel çare dağ ile karı baş başa bırakmaktır. Gün gelip karlar eridiğinde dağ yolunuzu gözleyince en güzel cevap başka bir dağdan selam yollamaktır. İnsanları tanımak için tüm gücünüzü verin ama tüm sevginizi vermeyin. Onları tanımaya başladıkça verdiğiniz sevgiye acıyacaksınız. Dostlarını daima vefa ile hatırlayacaksın. Arayan sen ol, bulan sen. Tanıyan sen ol, kucaklayan yine sen. Kula vefası olmayanın Hakk'a vefası olmaz. Dünyayı ahirete götüremeyeceğine göre öyle yaşa ki dünya seni ahirete götürsün. Ne güzel demiş Hazreti Ömer. İyi dost iyi günde çağrıldığında, kötü günde ise çağrılmadan gelendir. Dünya deniz gibidir. Çok kimse boğulmuştur. Gemin takva, yükün iman, halin tevekkül olursa kurtulursun. Ya elim al kaldır beni, ya vaslına erdir beni. Çok ağlattın, güldür beni, gel gör beni, aşk neyledi demiş Yunus Emre. Ey dost, derdin ne olursa olsun, umudun her zaman Allah olsun. Gücüm neye yeter bilmem ama bildiğim bir şey var ki duanın sahibi, duamın sahibi olan Yüce Allah her şeye yeter. Elhamdülillah. Allah'ım bizleri doğruluktan ve imandan ayırma. Nihayeti rızana varan doğru yoldan ayırma. Aşk bir seferdir. Bu sefere çıkan her yolcu istese de istemese de tepeden tırnağa değişir. Bu yollara dalıp da değişmeyen yoktur. Başkasının yerine koy kendini. Ağlayan birine gül, inleyen birine sus deme. Ağlayana omuz ver, inleyene de çare ol. Yaşarken anlayamadıkları değerleri öldükten sonra anlamanın kimseye faydası yok. Sevdiğinizi diriliştirmenin yolu hayatın tazeliğinde itiraf ve ifade etmektir.
Zannetmeden önce öğren, yargılamadan önce anla, yaralamadan önce hisset, konuşmadan önce düşün. İnsanlar sizden uzaklaştığı zaman bırakın gitsinler. Kaderiniz asla onlara bağlı değildir. Bu onların kötü olduğu anlamına da gelmez. Sadece sizin hikayenizdeki rollerinin sona erdiği anlamına gelir. Yanağımızdaki tebessümün altına öyle kırgınlıklar gizledik ki biz bile inanır olduk mutlu olduğumuza. Eskiler ne güzel söylemiş, kalbine göm, nasibinde varsa çiçek açar.